Hoş bulduk Gürbüz.
Patlamadı.
Ben geldim.
Hoş geldin. Hadi bakalım. Harikasın Ege.
Allah'ım bugün kilo vereceğim galiba.
Ege Bey bence bugün kankasından bir dost kazığı yiyecek. Ben de orada kahkahala güleceğim.
Bence adaletli ya. Öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bugün kendi günümde eğlenemiyorum tabii ki yetiştirme kaygım olduğu için ama diğer günler bombalarken gayet güzel eğlendim. Şimdi benden sonraki iki yarışmacı yandı.
Bugün hiç yorulduğunuzu zannetmiyorum Ege Bey. Çünkü sadece ot ve sebze doğrayıp sotelediniz. Bugün çok rahat bir gün, çok rahat bir gün geçirmişsinizdir bugün.
Ay sizin gibi el açması yapıp fiyasko olacağıma şu an hiç yorulmamak daha iyidir.
Ya İpek Hanım, dün sizin yüzünüz cezaevi duvarı gibiydi.
Sizinle birlikte çapa yapmaya gidelim bizim oraya. Güzel para kazanırsınız.
Ne yapmaya gideceksin?
Çapa yapmaya, o tırnaklarla güzel para kazanır.
Çapa yapmaya gidiyoruz.
Bana bir bakar mısınız? Hasta falan mıyım? Hani hasta yemeği geldi ya önüme.
Yok, aynı fikirdeyim ben de.
Bir bakın tansiyonuma falan bakar mısınız? Kendimi hasta gibi hissettim.
Tansiyon aletini getirin, İpek iyi hissetmiyor.
Gürbüz tansiyon aletini getirin.
Ege Bey, Ege Bey beni şaşırtmadınız.
Tavuklarınız gıt gıtlıyor.
Kütür kütür.
Sizin gibi.
Gıt gıtlıyor böyle gıt gıt gıdak falan yapıyor arada. Yani yemek olmaya çalışmış ama olamamış bir ana yemek gördüm.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.